Watsons'da yaptığımız bir projemiz var. En en uç temiz içerikli. Çünkü tabii ki her ürünün sonuçta bir kozmetik ürün e, üretiyorsunuz. Burada tercihler var. E, ürünü daha uygun fiyatlı yapmak, daha e, temiz içerikli yapmak gibi. Burada e, bizim tercihimiz her zaman en temiz içerikliye yönelik ürünleri ama etki de sağlayacak ürünleri yaratmak. Yaptığımız son proje Kind Rituals serisi. yüzde yüz geri dönüştürülmüş ambalajlar ve aynı zamanda içeriği yüzde doksan sekiz bitkisel kaynaklı. Gluten içermiyor, organik bitkiseller içeriyor. Çok butik bir aile, sekiz kişilik bir aile. E, fakat gerçekten de o tüketiciyi rahat, gönül rahatlığıyla bu konuda, işte bu bir çölyak hastası da olabilir bu arada ya da bir alerjik reaksiyonu olan bir kişi de bunu kullanmak zorunda olabilir. Sadece bir trend ya da veganlıkla sınırlamamak da lazım.
Tabii.
Kokuların tercihleri aynı şekilde, alerjik olan çok fazla kişi var. Aslında Urban Care tüm tüketicilere, birçok yaş grubuna farklı şekilde ulaşabilen bir marka olmasıyla da fark yaratıyor.